Selam arkadaşlar. Ee, çok güzel bir ayrıntı içeren bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Soruda çözüme ulaşabilmek için önce size vermiş olduğum denklemde ufak bir düzenleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. O düzenleme için birlikte hemen şu hareket edelim. Sevgili x y kare artı dört x y artı y artı üç x denklemini önce tekrar bir aldım. Arkadaşlar şu iki tanesini ortak parantez alıyorum. Geri kalanını ise aynen yazıyorum. Yani o ikisini ya ortak parantezine aldım. Geri kalanını da aynen yazdım. Şimdi bu durumda ne oldu arkadaşlar? Bu sanki y'ye bağlı ikinci dereceden bir denklem durumuna geldi. Yani şurası A olan, şurası B olan, şurası da C olan ikinci dereceden y'ye bağlı bir denklem haline geldi. İşte ben size bu denklemi sağlamayan, bu ikinci dereceden denklemi sağlamayan bir x değeri varmış. İşte o x değeri için bir ifadenin değerini sormuş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Önce bu denklemi e, reel sayı oluşabilmesi için ne gerekli onu düşüneceğiz. Bunun için e, ne gerekli? Diskriminantın sıfırdan büyük olması gerekli. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse y ne olur bu durumda? Gerçek sayı olur. O zaman diskriminantımız neydi? B kare eksi dört A C idi arkadaşlar. Bu kardeşimizin sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. B nedir? dört x artı birin karesidir arkadaşlar. Eksi dört tane sevgili A'mız ne? X. C'miz nedir? üç x. Büyük eşittir sıfır diye düşünüyorum. Burası on altı tane x kare artı sekiz tane x artı bir. Devamı ise eksi on iki x kare oldu arkadaşlar. Ve gerekli sadeleştirmeleri yaparsam dört x kare artı sekiz x artı bir büyük eşittir sıfır çıktı. Şimdi arkadaşlar bu oluşturduğum denklemi alıyorum ve biraz düşünüyorum. dört x kare artı sekiz x artı bir büyük eşittir sıfır. Bu denklem bana ne ifade ediyor? Arkadaşlar bu denklem bana şunu ifade etmeli. Bu denklemi sağlayan x tam sayıları için yandaki verilen denklem, yani size vermiş olduğum denklemde y gerçek sayılardan oluşuyormuş. O zaman bu denklemi sağlamayan x değerini nedir? Eşitsizlik çözüm kümesi oluşturarak bulabiliriz. Bunun için gene ne yapacağız? Bu denklemin diskriminantını bulacağız. Bu denklemin diskriminantı b kare eksi dört a c O da eşittir. sekizin karesi eksi dört tane dört çarpı bir. O da ne yaptı arkadaşlar? altmış dört eksi on altı kırk sekiz yaptı arkadaşlar. Şimdi bu durumda denklemi sağlayan, daha doğrusu bu ikinci dereceden denklemin kökleri aynen şu oldu. Eksi b artı kök diskriminant bölü iki a, yani eksi sekiz artı kök kırk sekiz bölü sekiz. iki a ne yapar? iki kere dörtten sekiz. Ve bu durumda ne yaptı arkadaşlar? Bunu da şu şekilde yazacağım. Eksi sekiz bölü sekiz artı kırk sekiz bölü sekiz. Bakın kırk sekizi dört kök üç diye bile yazmıyorum. Çünkü gereksiz. Neden? Görelim. Köklerden biri eksi bir artı kök kırk sekiz bölü nedir? sekizdir. Şimdi bu durumda ne anlıyorum arkadaşlar? Eşitsizlik tablosunda bulacağım değerlerden biri eksi birden büyük ama yani bir tam sayı kadar büyük değil. Yani sıfıra ulaşmıyor. Eksi bir ile sıfır arasında bir değer bu x bir. Şimdi onu da şöyle belirteyim hatta. X bir kardeşimiz diyeyim. Eksi bir ile sıfır arasında bir değer. Peki ikinci köke gelelim. İkinci kök içinde aynı işlemi yapacak olursam eksi sekiz eksi kök kırk sekiz bölü sekiz. O da arkadaşlar eksi bir eksi kök kırk sekiz bölü sekiz diyecek olursam bunun da eksi birden biraz küçük ama eksi ikiye de ulaşmadığını gözlemleyebilirim arkadaşlar. Yani sevgili x iki değeri de nedir arkadaşlar? Eksi iki ile eksi bir arasında. Şimdi bu durumda ben eşitsizlik tablosunu oluşturacak olursam burası x bir yani eksi bir artı kök kırk sekiz bölü sekiz olsun arkadaşlar. Burası eksi bir artı, orası artıydı, burası eksi kırk sekiz bölü sekiz olsun arkadaşlar. İşte eksi bir bunların arasındaki sayı. Ve ben eşitsizlik tablosunu düzenleyecek olursam aynen A'nın işaretine bakalım. Pozitif. Sonra burası negatif, burası pozitif olacak. Yani bu denklemi sağlamayan tek bir tam sayı değeri var. O da kimdir arkadaşlar? Eksi birdir. Şimdi bu eksi bir değerini nedir? X kare eksi x de yerine koyup sonucu bulmanızı istemişim arkadaşlar. Bu da nedir? Eksi birin karesi eksi eksi bir. Yani bir artı bir aradığımız sonuç ne olacaktır? iki olacaktır. Arkadaşlar sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geri kalmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimlerinizi açık tutun. Ve e, bütün ayrıntılara rakiplerinizle birlikte önce siz ulaşın. Görüşmek üzere arkadaşlar.